Ulan gerizekalılar, yine mi siz geldiniz lan? Yürü gidin şuradan.
Evet Betüs lan keltoş kafa. Ne oldu? Gelsene lan aşağıya.
Ne yapıyorsunuz siz çocuklar? Utanmıyor musunuz kapıdan çalmadan zile girme?
Kusura bakma Bilgecan Dede. Bu üç tane gerizekalıyla senin kapının zilini açamadık yani, kusura bakma.
Önemli değil Keloğlan. Gelin bakayım yanıma. Size bir sürprizim var. Siz utanmıyor musunuz bu benim evime girmeye Keloğlan? Gelin bakayım buraya, hepinizi döveceğim.
Vurma Bilgecan Dede, Bilgecan Dede.
Hmm.